Esenler Otogarı'na gidelim şimdi. Zira çok sayıda Suriyeli mülteci dün akşam saatlerinden beri Esenler Otogarı'nda da bekliyor. Habertürk muhabiri Ela Sezen de şu anda orada bize son durumu aktaracak.
Suriye sığınmacılar Esenler yirmi dört saati neredeyse tamamlamış bulunuyor. Yanlarında birkaç kıyafet ama en fazla umut var. Umutla buradalar. Ne istiyorlar peki? Buradan otobüslere binip ya da daha da ileriye gidip yürüyerek de olsa Edirne'ye gitmek istiyorlar. Çünkü Edirne Avrupa'ya açılan kapısı Türkiye'nin. İşte o noktadan Edirne'ye ulaşmak ve oradan da Avrupa'ya, Yunanistan'a, Bulgaristan'a gitmek istiyorlar. Üzerinde ise Almanya var. Aslında bir kıvılcım. Sosyal medyada Avrupa'nın göçmen alacağı söylentisi onları buraya getirdi. Sosyal medyada dayanıştılar ve burada toplanmak istediler. Dün akşam saatlerinden itibaren buraya geldiler ve o saatlerden itibaren de buradan bir dakika ayrılmadılar. Dün akşam saatlerinden itibaren buradalar dedik ama biz onlara sabah on civarından beri yanlarındayız. Onların neler yaşadığına ta- tanıklık ediyoruz. Onlara soruyoruz, neden Avrupa'ya gitmek istiyorsunuz? Çünkü Türkiye'de şartlar daha zor. Avrupa'da yeniden bir hayata kavuşmak istiyoruz. Birçoğunun ailesi orada. Onların yanına gitmek istiyorlar ve burayı, karayolunu seçmelerinin sebebi de aslında deniz yoluyla gidilen gidildiğinde yaşanan ölümler. İşte onlar başka aylan bebekler, çocukları aylan gibi olmasın diye buradan karayoluyla Edirne'ye gitmek, oradan da Avrupa'ya geçmek istiyorlar. Tüm gün buradalardı. Zaman zaman yürümek istediler ama güvenlik güçleri önlem aldı. Yürümelerine izin vermedi. Onlar da zaman zaman kah burada oturarak eylem yaptılar, kah ayakta sloganlar atarak sabah saatlerinden itibaren bir an olsun durmadılar diyebiliriz. Evet, Esenler Otogarı'ndayız. Burası İstanbul'un can damarlarından biri. Ne olacak, ne kadar bekleyecekler? Onlara sorduğumuzda gerekirse bir hafta, bir ay, bir yılda olsa biz burada bekleyeceğiz diyorlar. Ve biz de onların bu bu yaşantısına, buradaki bekleyişliklerine tanıklık etmeye devam ediyoruz.
Peki Mülteciler Avrupa Yollarında muhabir arkadaşlarımız Osman Girgin ve Ela Sezen bulundukları noktalarda mültecilerin durumlarını bize aktardı. Biraz ara, sonra tekrar birlikteyiz.